İzleyiciler günaydın. Harika haberler alacağınız bir haftaya giriyor e, olalım inşallah. Bir bayramı geçirdik ve geriye Gülşen'cim ne kaldı? Az solistlerin kıyafetleri ve aldıkları ücretler ve sahneler.
Şıkları, rüküşleri, bayramın sahneler efendim.
Evet.
E, şarkıcılar bu bayramı da sahnede karşıladılar. Yine paraya da para demediler. Hem göze hem kulağa hitap ettiler. Sadece şarkıları, dansları değil, özellikle de tarzlarıyla çok konuşuldular. Bu, bu, bu bayramın şıklarına ve rüküşlerine hep beraber göz atalım.
Kurt magazin basınıyla bayramlaştı. Akalın muhabirlere harçlık almaya mı geldiniz diye sordu.
Demet Hanım, iyi bayramlar.
Harçlık almaya mı geldiniz?
Bayramlaşmaya geldik. Nasılsınız efendim?
İyi bayramlar. İyiyiz. Teşekkürler.
Akalın Bodrum'da spor yaparken sakatlanmış.
Biraz kendimi sakatladım. Sırtımda fıtık çıktı.
Geçmiş olsun.
Vallahi dört gündür hastanedeyim ya. Abi bir türlü şu kortizondan kurtulamıyorum.
Aa,
Nasıl bir kodladıysam artık kendimi bu ilaçlara.
öyle çok ağır bir şeyiniz yok ama.
Ya spora abandım. Biraz altı yedi kilo verince çift hocayla çalışayım dedim. Onlar da beni genç zannediyorlar <laughs> böyle birden yüklenince. O kadar şeyim yok yani.
Bayramda küslükler biter ancak Demet Akalın'ın Fatih Ürek'le küslüğü bu bayramda da bitmemiş. Yüreği hayatından çıkarmış.
Küskünlükler bitti mi? Fatih Bey'le barışacaksınız.
Yok.
Devam mı?
<laughs> Küslük başka bir şey, hayatından çıkarmak başka bir şey.
Nokta.
Ha küs oldum, Lerzan'la barıştık bu bayram. <laughs> Biz şey gibiyiz böyle. O zaten şeydi, diğer hayatımız herhalde biz de <laughs> sevgiliydik ya da geçinemeyen karı koca gibiydik. Ben zaten gönlümün kırık olduğu ya da gönlümün alındığı insanlarla, arkadaşlarımla zaten barışıyorum.
Akalın Fatih Ürek'ten sonra magazin basınını da hayatından çıkaracağı benziyor. Çünkü yarım saat sonra doğum günüm, hani benim pastam diyor.
Oğlum bir dakika bir dakika, siz herkese pasta getiriyorsunuz. Hani nerede benim pastam? Tüh, Allah kahretmesin sizi.
Ay doğru söylüyorsun.
Yarım saat sonra doğum günü.
Akalın iyi bir televizyon izleyicisi. Geçtiğimiz günlerde Mert Ramazan Demir'i övmek isterken sosyal medyada Mert Yazıcıoğlu'nu etiketlemiş ve epey konuşulmuştu.
Mertleri karıştırmış.
Abi bu sefer karıştırmadım. Benim için başarılı olan bu çocuk. Mert Ramazan. Doğru söyledim değil mi?
Doğru doğru.
Abi o çocuk o daha uzun yıllar kalır. Öbürküsünü sanmıyorum.
Evet.
Bu arada efendim yarın ikinci sayfanın konuğu Demet Akalın olacak.
<laughs>
Sakın kaçırmayın diyelim. Demet Akalın biliyorsunuz.
Vallahi ben de merak içindeyim. Çünkü böyle aklımızda Gülşen'le özellikle üç beş soru var. Çokça burada yorumunu yaptık. Bakalım canlı yayında onlara nasıl cevap verecek? Dobra olduğunu ve açık sözlü olduğunu biliyoruz. İşte o sorulara açık sözlülükle cevap verirse magazin gündemini bayağı bir oyalar. <laughs>
Biliyorsunuz Twitter'ın yeni sahibi, sahibi Elon Musk'a efendim kafa tutmuştu. Mavi tikini aldığı için. Benim mavi tike falan ihtiyacım yok demişti.
Birkaç gün sonra o tike geri kavuştu. Bunu nasıl başardı onu konuşacağız. Ee, küs olduğu Fatih Ürek'le belki bir barıştırma çabalarımız olacak.
Oo.
Belki bir sonuç da alabiliriz oradan diyorum ben.
Vallahi Gülşen, e, bugüne kadar altı yıllık, on yıllık küs, biz sadece insanları birbirine düşürmüyoruz. Bakın itiraf <laughs> ediyoruz. Çünkü bazen de altı yıllık, on yıllık.
Düşürmüyoruz canım kimseyi birbirine.
<laughs> Bak tek işimiz düşürmek değil, bazen de barıştırmak.
Hiç öyle bir işimiz yok Müge. <laughs> Yapma Allah aşkına. Oradan sonra alıyorlar.
Barı bak, Alişan'la Demet Akalın'ın altı yıllık küslüğüne kim son verdi?
Biz, bizim genelde amacımız insanları bir araya getirip barıştırmak.
Hayır, önce <laughs> önce bir düşürüyoruz, sonra barıştırıyoruz.
Onlar kendi kendilerine tartışıyorlar.
Ama şeyi başaramadık yani. Fatih Ürek'le Demet Akalın'ı başaramadık.
Daha henüz, evet.
Bu kez olmadı yani.
Ben e,
<laughs> Yarın bir deneme daha yaparız ama vallahi çok, bak ama çok iddialı bir laf söyledi. Küslük başka bir şey, hayatından çıkarmak başka bir şey diyor. Fatih de öyle şey yapıyor.
Müge,
Yani birbirlerinin arkasına öyle kötü söz etmiyorlar bizim yanımızda ama böyle çizgi çekmişler.
yani Demet'i ikimiz de çok yakın tanıyoruz. Onun kızgınlığı, öfkesi böyle saman alevi gibi.
Evet. Gelip geçiyor.
Bir anda parlar ve bir anda da söner. Hatası da varsa geri adım atıp özür dilemeyi de bilir.
Atıyor.
Şimdi bazı isimler var, onlara karşı asla geri adım atmıyor. Bunlardan bir tanesi Fatih Ürek, Gülşah Saraçoğlu, Lerzan Mutlu ve en önemlisi Berkay.
Şeyle Berkay, Berkay.
Bu isimlerle dördüyle uzun zamandır küs, konuşmuyor değil mi? Ben Berkay'la bu kadar küs kalabileceğini tahmin bile etmiyordum.
Çünkü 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 karşı taraf da çok sert bu kez.
Evet.
Karşı taraftan bir yeşil ışık görseydi Demet yelkenleri suya indirirdi. Çok fazla çünkü kin, nefret beslemiyor.
Bir de muhabirleri sisteminde o kadar haklı ki. Daha yirmi yaşında oyunculara pastayla gidiyor değil mi bizim muhabir arkadaşlarımız?
Ha, evet ya.
Hadi işte bir şey dileyin falan diyorlar böyle. Küçük de olsa bir pasta var ellerinde. Yani sen elli yıllık Demet'in yanına doğum gününde pastasız gidiyorsun.
İşte elli olunca hayatım, elli ve elliyi geçince öyle oluyor.
Küçücük bir pasta o. Hatırlamak istemiyor musun doğum gününü?
Yok, kişinin kendisi de hatırlamak istemiyor.
A, Demet seviyor ama.
Şekil bir A ya da seni hatırlamıyorlar bir süre. Ama elli yıldır kutluyoruz yeter diyorlar. Ben o pozisyondayım şu anda <laughs> Demet, anlıyorum.
<laughs> Konuğumuz da geldi efendim.
Ayak sesleri geldi.
İddialı açıklamalarıyla bu masada sıkça kulaklarını çınlattığımız bir isim.
Aa, bugün çok spor.
Selen Görgüzel karşınızda şarkısıyla gelsin.
Evet. Uyanmayanı da uyandırmış oldu. Hoş geldin.
Günaydın.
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 Bu da büyük bir numaradır değil mi? Sen bana fazla iyisin.
E yani numara, tamam kardeşim sen iyisin bana, tamam tamam.
Ha?
Aa sen çok
Hayır,
Tabii tabii tabii.
haklısın.
şöyle.
Fazlasın sen bana.
Sen daha iyilerine layıksın.
Aynen.
Onun başka versiyonu.
Evet, evet.
Aynen, aynen iyisin sen, tamam canım.
<laughs>
Sen haklısın, sen çok iyisin, <laughs> harika bir insansın. Ne?
Zuhal Olcay yıllarca seslendirdi.
Evet.
Senin seslendirmek nereden aklına geldi?
Ee, benim bir arkadaşım bu, ya zaten şöyle ben cover yapmayı çok seviyorum.
Ha.
Ee, böyle eski e, sevilen şarkıları yeni nesle tanıtmak. Aslında yeni neslin de vakıf olduğu ama hani böyle alıştıkları bir altyapıyla daha böyle severek dinleyebilecekleri bir hale getirmek hoşuma gidiyor.
Hı. Evet.
Hani ne Yapalım ne edelim falan diye hep böyle bir araştırıyordum zaten. Sonra bir arkadaşım aklıma getirdi. Aa evet dedim ya. Evet çok severim bu şarkıyı.
Hı.
Hemen çok kısa bir süre içerisinde girdik stüdyoya falan. Dedim ki aslında aman ne şarkı yapacağım ya, şarkı mı dinleniyor, o mu satıl, şey satışı yok, o yok, bu yok falan. Ne masraf edeceğim falan diyordum. Yok dedim ki sonra şarkı çok içime sindi. Hemen girdik yaptık.
Evet.
Çok da güzel oldu ya.
Senin şöyle bir özelliğin var. Şarkılarda böyle sanki birine bir şey gönderiyorsun, bir mesaj gönderiyorsun. Sert sert böyle Abbas'tı değil mi o şarkı?
<laughs> Evet.
Bir de arada bir de
Orada da öyle, orada da öyle.
Ama Abbas'ta gönderdim canım
çırpınıyor arada.
Evet.
yani. Abbas bayağı yolcudur Abbas.
Abbas aldı mı mesajı?
A- aldı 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 zaten. O alması gereken yer, e, gitmesi gerekenlere gitti.
Hı.
Şimdi de bu e, artık başka yani tamamen e, halka açılmış bir şarkı. Kendimden e, şey yaptım, bertaraf ettim şarkıyı.
Halka açılırken, halka
Ben hala konuşamıyorum. Oy.
Biz de öyle, biz de öyle.
açılırken
Daha uyanamadım.
Bugün biz de öyleyiz.
ben de dilim
Hiç konuşamıyoruz.
Ben, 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 ben falanım
bugün,
Dil dönüyor.
yani.
benim de benim de dilim bugün dönmüyor.
Bir hafızada da problem <laughs> var bugün.
Var var. Bugün bende de bu problem olursa affola seyircilere, ama bu aralar böyle klipler de olabilir.
Şeyden, enerjidenmiş.
Kliplerde küvete girme modası mı var? Hadise küvete girdi. Sen burada küvete girmişsin.
Benim e, <laughs> e, şey,
Halka açılmak <laughs> küvete gir.
Küvete girerek.
ben bu klibi çektikten sonra gördüm Hadise'nin klibe girdiğini. Aa dedim ya biz ne yaparsak insanlar da onu yapıyor. Hayret.
Ha, küvet.
Hayret. Yani demek ki böyle bir şey ya tesadüf etti herhalde. Var mı başka Hadiseden başka? Ki ben Hadise galiba bayağı nü girmiş Hadise değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
O da fotoğraflar da paylaştı.
Benim şey var. Biraz daha gördüğünüz gibi daha böyle e, kapalıyım.
Senin yalnız şey esprini çok beğendim. Ee, ekonomik sıkıntı olduğu için giyecek bir şey bulamadık <laughs> çamaşırlarla. Ya birilerine gönderme var orada galiba, değil mi?
E hani bir de şey donumu aldım çıktım ya, işte kala kala bununla kaldım, ne yapayım, sabah öğle akşam donla geziyorum, <laughs> yapacak bir şey yok, para yok, pul yok.
Mutlak, mutlaka Selen gündeme bir dokunduruyor zaten. Hiç kaçırmıyor gündeme.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ha.
Vallahi bilerek yapmıyorum ya.
Hadi ya.
Yemin ederim bilerek
Hadi ama bırak Allah aşkına.
Ama böyle çok üstüne oluyor ya.
yapmıyorum ya. Vallahi bilerek yapmıyorum ama...
Asgari ücret oluyor, oluyor, gençlik oluyor, domuz kanı oluyor.
Çok zeki, çok zeki kız.
Başka bir şeyler daha buldun.
Ayı,
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ayı kanı, domuz kanı.
Ayıkan'ın, Ayıkan'ın ne gibi bir gündemi vardı? Ben konuştum da gündem oldu ayılar.
Ama işte estetik her zaman gündemde olan bir şey.
Aa, o ayıyı buldun mu?
Yok, o, o hala araştırılıyor. Biz üniversiteyle yazışıyorduk da koptu o konu ondan sonra.
Tamam.
<laughs>
O, o ayı kanına, gençliğe, güzelliğe gideceğiz ama bir bayram sahnelerini konuşuyorduk. Şıklara, rüküşlere bakıyorduk. Beraber değerlendiriyoruz, anlaştık.
Bakalım ama zaten yani burada <laughs> en şıkı
<laughs> En şık
Ha,
burada zaten.
bendim diyor, iddialı.
ha, tamam, geleceğiz sana da.
İzleyelim efendim.
Hadi bak göreceksiniz.